Gümüşhane'de ArzularKabaköy Belde Belediye Başkanı Çetin Rıza Tanış, beldede faaliyet gösteren çimento fabrikasının oluşturduğu tozların beldeyi ve vatandaş sağlığını tehlikeye soktuğunu ifade ederek yetkililere ateş püskürdü. Son zamanlarda fabrikadan toz salınımının çok yüksek seviyelere ulaştığını ve oluşan toz bulutunun beldenin her noktasını toza boğduğunun altını çizen Başkan Tanış, vatandaş sağlığının da tehlikede olduğunu ifade etti.
Ya bir fabrika eyvallah çalışsın, ekonomimize katkı sağlasın, istihdam sağlasın. Biz buna karşı değiliz. Biz sermaye de düşmanı değiliz. Biz çabalıyoruz, gidiyoruz büyük şehirlerden yatırım yapmak isteyen vatandaşlarımızı veya iş adamlarını bölgemize çekmeye gayret ediyoruz. Bunu yaparken istiyoruz ki insan sağlığı da biraz dikkat edilsin ya. Yani bizi üzen tarafı bu. Samimiyetimle söylüyorum, şu beldede yaşayan insanların hayati tehlikesi var. Artık bu çevreden çıktı, sağlık, sağlık kısmına geçtik. Ya bir insan yirmi dört saat toz yutar mı ya? Böyle bir şey var mı ya? Dağımızı, taşımızı teslim etmişiz insanlara, sırf para kazansın, insanların sağlığını hiçe saysın. Böyle bir üretim şekli nerede var ya? Üçüncü dünya ülkelerinde böyle bir üretim şekli yok ya. İnan kelimeleri söylerken titriyorum ya, vicdanım sızlıyor ya. Maalesef üzülerek söylüyorum. Şu mücadele, mücadelemizi tek başımıza yapmaya gayret ediyoruz ya. Gümüşhanemizde veya çevre illerimizde bir tane çevre kuruluşu veya sivil toplum örgütü yok mu? Şu insanlar ne çekiyor ya? Bizim dışımızda şurayı gündeme getiren bir Allah'ın kulu yok ya. Bu sadece bizim meselemiz değil, bu Gümüşhane'nin meselesi, Türkiye'nin meselesi bu. Şimdi yazılar yazıyoruz. Çevre Bakanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı'na her ay mutlaka bir yazımız var. Ya bir kuruma her ay yazı yazılır mı ya? Buradaki yetkililer ne iş yapıyor? Ne iş yaparlar bunlar anlamadım ya. Cumhurbaşkanı'na yazı yazıyoruz. Çevre Bakanlığı'na yazı yazıyoruz. Valiliğe yazı yazıyoruz. Çevre Şehircilik Müdürü'ne yazı yazıyoruz. Tozla ilgili yaptığımız bu çekimlerle alakalı o gün gelişen olayları yazıyoruz. Ya bir Allah'ın kulundan ses çıkmıyor ya. Bizden ne dememizi bekliyoruz ya? Kralına meydan mı diyelim yani? Vandalizm mi olsun yani? Birilerinin kafası gözü mü kırılsın ya? Bir işi çözmek için. Ya böyle saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz ya. Bu devlet yetkililer nerede ya? Bugüne kadar ilk defa sizin huzurunuzda söylüyorum. Gümüşhane maden şehri, insanlara ızdırap çektirmesinler ya. Madenleri gelsin kursunlar, bizi de götürsün bir yere koysunlar ya. Sağlığımızdan olmayalım en azından ya. Ey, çocuklar eğitim görüyor ya. Gidin bakın ya, Allah rızası için bir bakın. Neyin içerisinde eğitim gördüklerini bir görün ya.
Geçen sene kurduğumuz bir park, bir saha altı yedi ay geçmedi ya. Gidin bakın geçen sene kurulmuş bir hali var mı? Anlamıyoruz ya, bu devlet kimin yanında? Ne yapmak istiyorlar? Bize açıkça söylesinler, biz de işimizi bilelim ya. Bırakalım bu işin yakasını ya. Terk edelim köylerimizi ya. Bırakalım bunlara, gidelim buralardan ya. Böyle mi yapmamız gerekiyor? Ama bunun nedir? Ya bu teknolojide samimiyetime söylüyorum. Biz her, her gittiğim yerde çimento fabrikalarını soruyorum, soruşturuyorum. Adam havaya tozu bile vermiyor ki çimentoya dönüştürüyor ya. Teknoloji bu. Niye bunlar yapmıyorlar ya? Emin olun, şikayet ediyorum, bilgi sızıyor devletten ya. Fabrikaya bilgi sızıyor ya. Yetkililer gelmeden önce fabrika istop ediliyor, temizlik yapılıyor ya. Bunu da bizim yetkililer yiyorlar yani. İşlerinde ihanet edenler var. İhanet edenler var ya. İhanet edenler var, bunlar da göz yumuyorlar ya. Ya böyle bir şey olur mu ya? Devlete şikayet edeceksin. Yetkili kurumlara şikayetini yapıyorsun. Gelmeden önce alo biz geliyoruz. Tedbirinizi alın. E geliyorlar ki almış hortum ellerine. Sular, fiskiyeler çalışıyor. Anladın mı? Bir de bizi akıllarca bizim aklımızdan alay ediyorlar ya. Bizi zorla şunu mu yaptın? Ben alayım, toplayayım vatandaşı, alayım sopayı, derneği elime, gideyim kafasını gözünü kırayım bunların. Böyle mi istiyorlar yani? Bunu yapma bize suç, suç mu işletmeye çalışıyorlar, onu da anlamış değiliz ya. Ya onu da yaparız gerekirse. Açık yüreklilikten söylüyorum. Bu saatten sonra kralını tanırsam namerdim. Yapmamız gerekeni de yapacağız yani. Bu böyle sürmeyecek yani.